Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Yanımda Efe var. Hoş geldin Efe.
Hoş buldum kanka.
Bugün Doğu, Doğu oynuyoruz arkadaşlar. Doğu atacağız. Bakın inşallah güzel bir maç olur. Aa, adamı gördüm. Kanka. Bot.
İşaret at.
Çektim kanka. Aa, biri daha var. O kanka dolu bura dolu. Kanka şurada canı çok az.
Of silahım yok.
Şurada. Bir, biri de kulübedeydi kanka.
Kanka yanıma gelsene.
Aha. Ay vuramadım lan hiç. Kanka şurada. Bak o bana sıkıyor.
Ağaçta mı?
Yok lan şurası ama. Oy cana bak.
Evet çat dedi amına.
Nasıl ölmüyor lan o? Aa, adam geliyor. Lan mermi bitti.
Benim de.
Kanka sıçtık. Kanka düştüm ya. Kanka beni tutsana gel. Koş koş beni tut. Sattım buraya.
Nerede adam?
Kanka gel sen beni tut direkt. Boş ver adam direkt kaçak buradan oğlum, mermi mermi hiçbir şey yok.
Adamı söyle ki amına.
Kanka çatı çatı adam çatıda. Kanka elinde, elindeki pomp pompalıyı bana atsana.
Dur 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 hareket etme.
Ne olur ne olmaz adam adam gelir. Kit var mı?
Kit var.
Ver kanka kiti. Allah razı olsun kardeşim. Kanka bak adam. Bak gördün. Heh, helal. Bekle raşlama, bekle raşlama.
Ha bitti bitti.
Bitti. Evet, tamam. Helal, eline sağlık kanka.
O ikili.
Oğlum ben mermi bitesi alıyordum ya. Arkadaşlar bu arada bu videoya bir like atın. Güzel bir like gelirse devamı gelir ya da güzel bir görüntülenme gelirse Efe ile beraber yine video atarız. Bak sömürmüş hemen. Adam içindeki mermiyi bile alıyor demiş. Almamış bak bu sefer, helal. Kanka ilk defa almadım. Kanka senin sevdiğin silah var burada.
Arbalet.
Evet. Geri alabilirsin. Arkadaşlar biz burayı kısa lootlayalım.
Uyuyor.
Diğer adamların yanına geçince ben yeniden devam edeceğiz. Kanka adam var burada. Bana sal kanka, bana sal, bana sal. Şurada bir yerde.
Arbalet deneyeceğim. <laughs> Sıkmadım.
Kanka mermi sallıyorum.
Fişek.
Fişek mi? Neresi?
Önümüzde amına.
Hani ha?
Hemen kaydı açma dur amına.
Kayıt açık kanka zaten. De ne diyorsun? <laughs>
Işık mı?
Kanka hani fişeği nereye attılar lan? Buggy'miz var kanka şurada, haberin olsun. Buggy var.
Watch out!
Allah'ım egoist pati'den bildirim geliyor ya.
Buraları keseceğim mi sen yoksa direkt böyle mi yapacaksın?
Koyuyorum kanka direkt ya. Yani, yani çok şey olunca kesiyorum kanka.
Direkt böyle mi?
Şu an kayıtta zaten de şu an hani mesela boş yaptığımız zaman adam olmadığı zaman durduruyorum kaydı.
Tamam kes.
Şu an açık lan, boş ver dursun. Gel kanka arabaya bin. Girdim kayda.
Ama fişeğe basmayacağız.
Kayda girdim kanka. Arkadaşlar buraya fişek atmışlar. Büyük ihtimal adam da var burada. Kanka ev, ev olabilir, haberin olsun. Sisliyorum. Önümü sisledim.
Bomba mı sis mi?
Sis.
Gördüm adamı. Yat.
İşaret. Bir sık adama. Tamam. Gel gördüm. Gel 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 gel. Gel S on iki var gel. E, S on iki var kanka.
Gel aşağıya Lan! Önününki. <laughs> Sakin, sakin. Bas.
Bitir bitir bitir. Bitir kanka.
Tepesine. Ya bitir.
Aldım lootunu. M iki yüz çekiyorum kanka ben.
Çek. Adam.
Tamam sıkıntı yok. Tamam, bot tamam bot bot.
İyi.
Buradan kanka içeri gel var, ölürüz bak. Biraz ona gitmeyelim, güzelim maç ölür.
Uçarım arbalet atayım.
Oğlum adamın kaskını parçalamışım lan.
Drop çek.
Adamın kaskını parçalamış. Aslında bize biraz daha mermi lazım ya. Aa uzatılmış. Tamam hadi M iki yüz kırk dokuz'a takılmıyor. O adam. Tamam helal.
Bana bir M dört falan lazım.
Buraya bir şeyler bırakıyorum lan, gel al. Gidek kanka hadi gidek. Sen aracı nereye koydun öyle ya? Ya da yürüyerek gidelim gel. Ha. Sal, sal bana. Ev ev. Sal bana ben.
Same team.
Kanka doksan sekiz sıktı, haberin olsun.
Enemy. Enemy down.
Kanka adamın M dördü var mı?
Yok. Kanka. De kanka biri bana kar doksan sekiz denedi demin ya.
Hadi oğlum.
Tam nerede göremedim ama. Bu taraf. Aa gördüm kanka adam, adam mı lan şu, yok ağacımış lan o.
Yukarıdan
Aa adam gördüm. Şurada. Şurada.
Marked a location.
Tarıyorum.
Arbalet denemem yok mu?
Allah'ım kör oldum resmen.
İyi izle.
O iki kişi iki kişi. Oy çok yedi lan, çok yedi.
Ay arbalet, arbalet fayda hasar.
Kanka çok yedi lan. Oğlum benim X kırk dokuzun mermi değişene kadar adamlar uçuyor.
Benden bir arbalet
Aa adam var. Sal bana.
Marked a location.
Nerede? Tamam. Tamam.
Enemy down.
Kanka rezona düşmek ya. Adamları gördün değil mi sen kanka?
Yine oynayacağım ben.
Adamlar önümüzdeydi bayağı. iki iki üç kişi mi neydi? Aa bak kanka bakıyor bakıyor bak. Bak burası.
Watch out.
Ha üç var mı?
Lan düş düş canı. Oh düştü of be. Oğlum ne spreydi lan öyle.
Basalım ya.
Kask yok lan, kask sıfır. Şu drop adam kask bırakmıştır. Bekle o kaskı alacağım.
Burada var iki seviye.
Tamam burada da vardır yüzde yüz. Tamam burada varmış. Bir, bir baygın kanka orası, bir de orada ağaç vardı. Adamlara bakıyordu, o da gerçek adam. Kanka araçla gidelim mi? Araçla gidelim, araçla.
Ayak sesi var oğlum.
Tamam sal bana. Yukarıda mı? Tamam bırak bırak.
Gerçek gerçek.
Tamam bırak bırak bana. Tamam.
Enemy down.
Tamam. Kanka bu adamda M dört vardır.
Dördüm sal.
Oy bize, bize deniyorlar. Bana bayağı sıktı bu arada. Kar doksan sekiz alsana kanka.
Gel gel. Yo yo.
Tamam sen bilirsin. Kanka yoldan geçerse, geçerken spreylemeseler bari.
Sür sür. Hızlı. Sakın durma.
Kanka direkt sürüyorum. Soldan yarıyoruz kanka. Adamları boş ver.
Bas bas bas. Gördüm. Kanka dursak alırız biliyor musun?
Girek de.
Oy burada adam var. Kanka dolu.
Marked a location.
Tamam. Kanka arka gelecek bu arada, haberin olsun. Kanka rushlayak. Gel benimle. Burası temiz ki. Lan bir an dedim kayıtta değil mi? Sabahtan beri adam öldürüyoruz. Kanka ama M iki yüz kırk dokuz sprey nasıldı? Aa, adam gördüm. İki kişiler kanka önümde. Önümdeler. Bir, iki.
Bekle.
Koş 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 koş. Rushla.
Nasıl ya?
Rush rush rush. Rush kanka rush.
Headshot gitti ve hasar saymadı.
Koş. Rushla. İçeride. Gel benimle. Çatıya çıktı. Bombalıyorum. Bombalıyorum, gitme, bombalıyorum.
Tamam amına. Kanka keşke alt katı bombalamasaydım.
Gel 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 gel. Düşecek o. Düşmedi.
Enemy. Enemy down.
Volt S on iki K botu.
Lan. Sağ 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 sağ.
Enemy down.
Helal.
Ananı!
Helal sana be.
<laughs> Uy.
Güzeldi kanka.
A V M'si var.
A V M'yi alsam mı lan?
A V M etkisi. Al oğlum al.
Kanka şöyle yapayım mı? M X kırk dokuz artı S on iki K. Pardon, A V M. A V M artı S on iki K yapacağım. dört X de var. Güzeldi kanka, helal. Kanka arkamızda adam vardı.
bir ve iki.
Arkamızda adamlar vardı. Onlara ne oldu?
Bunlar öldü diye biliyorum.
Yok lan, onlar ölmemiştir de. Şu an iki kişi kaldı kanka. Bak bombalıyorlar. Sen bomba atıyorsun.
Yo. Adamlar Amerika.
Kanka gördüğün an, gördüğün anda işaret at.
Şunu içeyim.
Aa gördüm gördüm, önümde önümde. Bak headshot'a
İşaret at, işaret at, hemen sıkma bak. Gördüm.
Koş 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 koş. Rushla.
Enemy. Enemy down.
Ay ip gibi Allah avradı.
Helal.
Mükemmel. Ha. İyi izle. İzle.
Hadi bakayım. Dur lan, yapamadım.
Yere gidiyor ama o normalde sana gidiyor.
Lan.
Ben burada olmuyor. Bak şimdi. Uy headshot.
Lobiye gel lobiye.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Efe'ye de bana destek olduğu için teşekkür ederim kardeşim. Eline sağlık.
Ne demek? Senin de senin de.
Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.